Yeni zil sesim nasıl olmuş arkadaşlar?
Çekil oradan, vuracak
Çekil artık, vuracak seni.
seni.
Burayı terk et. Burayı terk et.
<laughs> Lanet olsun size diyor. Gidin buradan, defolun. <laughs> Lan dayı.
Abi bu ne ya? Maşallah de lan şerefsiz. Oğlum ben kaza yapıyorum bak, maşallah de.
Maşallah abi, maşallah.
Allah sana daha iyisini versin.
Bunda da aynı dört tane var bak. Fusion beş. Fusion beş. Hangisini alırsan al fark etmez.
Gillette Fusion beş Mark değil.
Bunun içinde dört tane var.
Onun çoklusu var mı?
Çoklusu sekizli var. altı yüz elli lira.
Bundan iki tane alsam ne sayan?
Yok, şu an kampanyalı fiyatı.
Ya bir şey yap işte dayı.
Gene bin iki yüz sayayım, altı yüz lira sayayım sana.
Tamam, bir tane daha ver bundan.
E, kiloduna bile bakıyorlar, yanlış anlama.
Selamünaleyküm. Fıstık gibi kornam var, duymuyorlar mı ya? Allah Allah. Baksana. Duyulmayacak bir ses mi? Hayır. Bak yanıma gel diye yaptım ha. Motorcu motorcunun
Yanında olur dayı.
Dostudur.
Dostudur.
Zil sesim nasıl?
Güzelmiş dayı. <laughs> Dayı bu ne böyle ya, kaçtık.
Oğlum maşallah de lan.
Maşallah dayı.
Ha, senin dostun inşallah. Lan Tempra. Bekle. <laughs> Zil sesim güzel mi?
Bayağı iyi.
Biz de böyle koyalım o zaman. Bir bakayım.